Merhaba minik dostlar, masalımız başlıyor.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzak güneyin buzdan diyarında minik penguen Pipo, yeni güne heyecanla gözlerini açmış. Pipo'nun tüylü gri sırtı, bembeyaz göğsü, parlak mavi gözleri ve turuncu minicik gagası sabah ışığında adeta parlamış. Tuzlu rüzgar burnuna serin bir koku taşırken içini tarif edilemez bir merak doldurmuş. "Bugün buzun ötesinde saklı renkleri keşfedeceğim," diye fısıldamış. Pipo kayarak ilerlerken gümüşi postu ışıldayan yavru fok Nina neşeli bir sesle yanına gelmiş. "Nereye gidiyorsun?" diye sormuş Nina. Pipo gülümsemiş. "Beyaz diyarımıza gökkuşağı getirecek sihirli buz kristalini arıyorum. Benimle gelir misin?" Nina kuyruk sallayarak kabul etmiş ve iki dost pırıl pırıl buzulların ötesine doğru yola koyulmuş. Yolculuk başlar başlamaz fok balıklarının nazik şarkısı duyulmuş, albatroslar gökyüzünde süzülmüş. Gökyüzü saf mavi, denizse ayna gibi parlakmış. Pipo ile Nina çatlamış buz köprülerinden dikkatle geçmiş. Bir yerde gürleyen bir yarık yollarını kesmiş. Pipo kaygan zeminde sendelemiş, Nina ise yüzgeçleriyle denge kurmuş. "Tek başına zor ama birlikte başarırız," demiş Pipo. Nina kuyruk darbesiyle küçük bir buz parçasını köprü gibi yerleştirmiş, iki arkadaş güvenle karşıya geçmiş. Biraz ileride mercan renkli ışıklar saçan gizli bir mağara girişi bulmuşlar. İçeriden narin bir parıltı süzülüyormuş. Mağaraya girdiklerinde önlerinde kristalden bir sütun yükselmiş. Yüzeyi gökkuşağına dönüşen ince ışık damlalarıyla kaplıymış. Pipo hayranlıkla "Demek aradığımız renk kaynağı bu," diye mırıldanmış. Tam o sırada mağaranın duvarlarında yaşayan bilge Krill sürüsü ışıklı desenler çizerek konuşmuş. "Kristal ışığı her yöne dağıtır, onu paylaşmayı bilenlere hizmet eder." Krill sürüsünün sözleri Pipo'nun kalbini ısıtmış. Kristali dışarı çıkarmaya çalışmış ama tek başına başaramamış. Nina güçlü yüzgeçleriyle destek olmuş. Birlikte kristali buz tepesine taşımışlar. Güneş ufukta parlayınca kristal kızıl, altın ve mor ışık demetleri saçmış. Bembeyaz kar taneleri gökkuşağı renkleriyle dans etmiş. Koloniye dönen penguenler gözlerine inanamamış. Yaşlı rehber penguen, "Merak ve işbirliği en soğuk diyara bile sıcaklık getirir," demiş. Akşamın pastel turuncusu gökyüzünü boyarken Pipo ile Nina buza oturup gün batımını izlemişler.
Pipo, "Bugün öğrendim ki el ele verenler ışığı herkese yayar" demiş. Nina başını sallayarak eklemiş. "Renkler paylaşıldıkça çoğalır." Hafif kutup rüzgarı bir ninni gibi uğuldamış. Pipo kanatlarını kucak gibi sarıp mutlu bir uykunun kollarına dalmış. Kristalin ışığı sonsuz beyazlığın üzerine umut dolu renkler çizmeye devam etmiş. Sabah Antarktika yeniden uyandığında maceraperestler yeni keşifler için hazırmış.
Tatlı rüyalar minik dostlar. Yarın akşamki yeni masalda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın.